Neyin varsa al götür. Hani çok seviyordun beni. Bir gün olsun sesimi duymazsan yaşayamazdın hani. Sımsıkı sarıldığın kollarım hiç bırakmayacaktın. Bitecekse ölüm ayırsın demiştin hani. Sen sadece kendi kendine aldanmışsın. Kalbindeki hevesi sevgi sanıp onur diye bir şey bırakmamışsın. Korkma, ardından beddua edip durmayacağım. Yalnız son isteğim var senden. Öyle bir git ki bilmediğim diyarlara götür gölgeni. Her şeyi farkındayım. Açtığın yaralar kolay kolay kapanmayacak. Neyin varsa al götür benle. Hiçbir şeyini istemiyorum artık. Daha fazla yıkma beni. Çek git buralardan. Çek git. Oysa ben gönülden bağlanmıştım. Yüreğimle, kalbimle çok sevmiştim seni. Dört mevsimi bahar diye yaşadım severken. Gözlerini gözlerime sevmiştim. Ağlatmadan, üzmeden, incitmeden sevmiştim. Ben seni öylesine sevmiştim. Dokunmaya kıyamadığım saçlarını rüzgarlardan kıskanırdım. Bir sözün vardı, hatırlar mısın bilmem. Yalanım yok demiştin. Sen benimsin, ben de seninim diye yeminler etmiştin. Artık ne seni görmek ne de yalanlarını duymak istiyorum. Giderken ardına bakıp hoşça kal bile deme. Zaten hoşça da kalamayacağım. Çek git yoluna. Çek git artık. Çek git yoluna. Çek git artık.